Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncuları olanına Yıldız Vakten görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabımda birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarını, karelerini, kamera, görüntülerinden paylaşan Burcu Özberk'ten sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz Sizlere de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma izlemede kalıp kanala abone olup bildirimler atmayı yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın Kanalımdaki diğer videolarda atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.